Burası Urla. Sen beni tanıyor muydun önceden?
Düşündüğün gibi değil.
Sen İnci? Ne zamandan beri biliyordun bunu?
Vallahi Ahmet bana da dün söyledi yani, herhalde artık daha fazla geçiştiremiyordu. Oo Rana abla. Gel gel. Sen de gör.
Ne oluyor burada?
Ben herkesten çok özür dilerim. Çok eski bir tablo. Ve bugün için hiçbir önemi yok.
Bırak! Madem asılmış, kalsın orada.
Sen bir şey demeyecek misin Haluk abi?
Diyeceğim İnci. Ahmet al İnci'yi götür buradan. Hadi.
Hadi İnci.
Ahmet, beni al, derhal götür buradan. Ya.
Ben herkesten gerçekten çok özür dilerim.
Daha önceden biliyor muydun sen bunu Haluk?
Benim de haberim yoktu Güneş Hanım. Ben de yeni gördüm. Kardeşlerim hakkında bilmediğim şeyler var demek ki.
20 yıl öncesine ait bir tablo. Yani bir Ahmet'in günahı yok, art niyet yok, kardeşlerin hakkında bilmediğim bir şey de yok. Öyle geçmişe ait sadece bir tablo yani. Tamamen İnci'nin yersiz feveranları işte yani.
Ben buna çok ikna olamadım Haluk.
Ben seni ikna ederim aşkım. Baş başa kaldığımızda anlatırım sana detaylarını.
Konuşabilir miyiz?
Yetmedi değil mi? Bir de baş başayken geçmişin yüzüne vurayım şunu dedin.
Ben seni telefonla konuşurken duydum.
Ne diyorsun sen?
Ali ile ilgili biriyle konuşuyordum. Biz senin geçmişini bu yüzden araştırdık.
Ne duydun?
Bir işler karıştırdığını anlayacak kadar duydum. Hala da aynı fikirdeyim.
Paranoyaksan bana ne? Duydukların yetmemiş demek ki. Bir de arkadan mı dolaşayım dedim.
Yaptığımız yanlıştı.
Sakın özür dileyim falan deme.
Özür dilenecek kadar ileri gittik biliyorum. Ama özür dilesem bir şey ifade etmeyecek, bunu da biliyorum. Ben kendimi kötü hissediyorum.
Kendini kötü hissediyorsun. Peki ben nasıl hissediyorum? Unutmaya çalıştığım şeyler tekrar yüzüme vurmuş gibi. Bembeyaz bir sayfa açmışken üzerine mürekkep dökülmüş gibi.
Üzgünüm.
Günah çıkarmaya geldiysen başka kapıya. Bu kadar kolay kurtulamayacaksın sen.
Peki. Böyle olacaksa olacak.
Şimdi izin verirsen eve gitmem gerekiyor.
Çok değerli bir şey bu Levent.
Senin kadar değil.
Bu bir teklif mi?
Bilmem. Cevabın evet söyle.
Daha önce de söyledim, ben böyle bir şeye hazır hissetmiyorum kendimi. Biraz fazla mı hızlı gidiyorsun ne?
Anne!
Ali?
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk. Ne haber anneciğim?
İyi canım. Sen?
İyi. Ha rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Hemen bir eşya alıp çıkacağım.
Yok yok. Ha, Levent de şimdi gidiyordu zaten.
Aynen, aynen. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizden bir şey rica etsem. Yani biraz saçma gelecek ama.
Ne kadar saçma olacağına bağlı.
Üçümüzün bir fotoğrafını çekebilir miyim?
Neden?
Ya bende böyle biraz anları biriktirme hastalığı var da.
O kadar vakit geçirmedik sanki.
Doğru, doğru. O zaman şöyle söyleyeyim. Ben birlikte vakit geçirme ihtimalimizi seviyorum diyeyim.
Bana uyar, sen söyle.
Sevilay? Vallahi söz gazetecilere falan vermeyeceğim ha.
Yani.
Tamam. Hadi o zaman. Şöyle biraz daha yaklaşalım mı? Evet. Bu çok değerli bir fotoğraf oldu benim için. Çok teşekkür ederim. Neyse. <clears throat> Ben kaçtım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya soyadını değiştirmek falan nereden çıktı şimdi bu?
Öyle olması gerekti.
Yani Rana ile böyle bir şey konuşacağını hiç tahmin etmemiştim.
Ne diyecektim? Hayatımı mahvettiğin için seni affediyorum. Teşekkür ederim. Tekrar o eve geri dönüyorum diyecektim.
Ben ne bileyim sanki böyle acele bir karar almışsın gibi geldi bana. Hiçbir şey söylemedin.
Öğrendin işte. Hem şimdi boş ver onları ya. Asıl bu odaya ne yapalım? Onu karar verelim. Yani yeni evim burası benim.
<laughs> Ben şuraya, tam olarak şuraya kum torbası asarsın diye düşünmüştüm.
Benim daha iyi bir fikrim var. Bence bütün duvarları çektirdiğimiz fotoğraflarla kaplayalım.
Yaktım ben onları.
Yaktın mı?
Yaktım. Sen otogara gelmeyince ben de ikizimin gazıyla bir anda gaflette bulunup yaktım.
Kızsal hareketler yani.
Ne oldu? Yakıştıramadın mı? Ben kız değil miyim?
Arada bir hissettirmiyorsun da.
Neyse ben onu telafi edeceğim. Doğum günümde bol bol fotoğraf çektiririz. Bütün duvarları da asarız ha?
Doğum günü?
Ya bak bana hatırlamıyorum deme. Vallahi öldürürüm seni.
Yok unutmadım da. Gelecek ay mıydı?
Ya Savaş, sana hakikaten inanamıyorum ya. Keşke fotoğraflar yerine seni yaksaydım.
2 gün sonra mıydı?
<laughs> Unutmamışsın eşek.
Ben senin doğum gününü hiç unutur muyum? Sana erken bir doğum günü hediyesi vereyim o zaman.
Ya öf. Oo, saat de çok geç olmuş. Nazlı kaçar.